Seçim sabahı sonrası e, ya da işte on beş Mayıs sabahı neler olacak, e, onunla da ilgili e, belki e, bir durum değerlendirmesi yapma fırsatı buluruz bu vesileyle. Ekrana getireyim e, ve size sorayım. Şöyle diyor Murat Bakan, Süleyman Soylu'ya soruyorum. Jandarma Genel Komutanlığı tarafından tüm jandarma personeline Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerine yönelik olarak gönderilen yazıyla bugüne kadar hiçbir seçimde uygulanmamış bir e, şekilde tüm personelin seçimlerde görevli olup olmamasına bakılmaksızın ve bölge ayrımı yapılmaksızın oy kullandıktan sonra evlerine gitmemeleri, birliklerine dönerek ikinci bir emre kadar hazır, hazır olarak beklemeleri, birliklerinden ayrılmamaları, ayrıca sandık başında görevli personelin de seçimin bitimine müteakip yine birliklerine dönmeleri ve hazır kıta olarak beklemeleri emredilmiştir. Bir, sanki ülkede sıkı yönetim kanunu uygulanıyormuşçasına bölgesel ayrım yapılmaksızın emniyet asayiş görevi olmayan personelin dahil birliklerinde ikinci bir emre kadar hazır kıta bekletilmesinin amacı nedir? İki, bu emrin verilmesiyle oy kullanacak jandarma personeline gizli bir baskı uygulanması mı amaçlanmaktadır? Üç, A K P'nin yedi Haziran iki bin on beş tarihinde kaybettiği seçimin sonrasında ülkede meydana gelen asayişe müessir olaylar ve kanlı terör olaylarının akabinde bir Kasım iki bin on beş tarihinde tekrarlanan seçimde dahi bu şekilde bir güvenlik tedbirine ihtiyaç duymayan iktidar şimdi bu en üst seviyede güvenlik tedbirlerinin hangi sebeplerle ne tür duyumlara istinaden almaktadır diyor. Altında da sözünü ettiği e, çağrı belgesi var İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan. E, şimdi bunu niye e, gündemde tutuyorum ve soruyorum? Özellikle e, iktidar e, ortağı olacak, Cumhur İttifakı'nın ortağı olacak Hüdapar'la ilgili de sizinle daha önce de konuştuk aslında, çeşitli iddialar var. İşte Hizbullah arka bahçesi, Hüdapar'ın e, Cumhur İttifakı'na alınmasında ne gibi bir amaç olabilir? Bunu konuşmuştuk. Çünkü aritmetik ağırlığı ortada. E, bu ikisini birlikte nasıl değerlendirirsiniz Sayın Çömez? Seçim e, ertesi güne ilişkin çok e, tedirginlik var çünkü on beş Mayıs sabahına ilişkin.
Hatırlayacaksınız.
Buyurun.
Hatırlayacaksınız, deprem bölgesindeydim yaklaşık bir ay ve orada çok yoğun çalışmalar yaptık. Ve deprem ve hemen sonrasında askerin sahada olmadığıyla ilgili ciddi eleştiriler yöneltildi. Bu eleştiriyi yöneltenlerden bir tanesi de benim. Şimdi ben aynı soruyu İçişleri Bakanı'na sormak istiyorum. Yani depremde insanlar göçük altındayken, insanlar acı çekerken ve insanlar nerede bu devlet diye feryat ederken askere bu sorumluluğu vermemiş olan iktidar bugün hangi saikle bu alarm niteliğindeki duyuruyu ve ikazı ya da talebi yapmaktadır? Bu kaygı verici bir şey.
Eğer Türkiye'de olgun bir demokrasiden bahsediyorsak, devlet kurumları rutin çalışmalarını yapar, Y S K rutin çalışmasını yapar. Sandık güvenliğinin bu ülkede nasıl sağlanacağı bellidir, kuralları bellidir, e, yasal çerçeve bellidir. Bu itibarla, bu itibarla bu ortaya konmuş olan e, tutum e, aslında insanların e, kaygısını biraz daha arttıran bir tutumdur. Fakat kimsenin endişesi olmasın. Ben açıkça şunu söylüyorum. Sandıklar en üst düzeyde korunacaktır. Her bir oy hepimizin namusu gibi, hepimizin istikbali olarak korunacak, muhafaza edilecek, kollanacak ve en hakkaniyetli bir şekilde neticeye, sonuçlara yansıtılacaktır. Bundan kimsenin kaygısı olmasın.